İsmim Yusuf Narin, yetmiş dokuz Nevşehir doğumluyum. Aslen Tokat Sileliyim, anne tarafı Nevşehirli. Şu anda Kapadokya Mesleki Teknik Anadolu Lisesi eski adıyla Otelcilik ve Turizm Meslek Lisesi'nin müdürlüğünü yapıyorum. Öğrencilik yıllarım ilk okulu Kaymaklı kasabasında tamamladım. Ardından Nevşehir Mihriban Emin Gülen Ortaokulu, Nevşehir Turizm Otelcilik Lisesi ve Konya Selçuk Üniversitesi Gastronomi bölümünden öğretmen olarak mezun oldum. Öğrencilik yıllarımızda çok da çalışkan, başarılı bir öğrenci de değildim. Çoğunlukla haylazlıkla, yaramazlıkla geçiyordu. Yani şu anki gelmiş olduğumuz konum itibariyle de öğrencilere hizmet etmek ve eğitim sektöründe olmak da ayrıyeten gurur verici. Benim hayalimdeki meslek aşçı olmaktı. Ama zaman içerisinde üniversite sınavına girdik çıktık, bir de baktık üniversiteyi kazanmışız. Gittik bölümü okuduk. Daha sonradan da göreve başladık. Zaman içerisinde de öğretmenlik mesleğini daha da sever hale geldim. Benim ilkokul yıllarında Ayşe Sucu, kendisini saygıyla anıyorum. Bir öğretmenim vardı. Onu ben asla unutamam. Niye? Bu öğretmenim biz ilkokulda teneffüse çıkardık, top oynadık vesaire, terledik, sınıfa girdik. Sırtımız terli olduğu zaman tek tek kontrol ederdi. Oğlum siz hasta olmayın vesaire. Bize hep anne şefkatiyle yaklaşırdı. Şimdi durum böyle olunca biz de okula giderken hani okul olduğu için değil de hani kendi evimizmiş gibi böyle severek canla başla giderdik. O öğretmenimi de ben daha halen saygıyla anarım ve daha halen de kendisiyle görüşürüz. Buradan da saygılarımı iletirim. Hani öğretmenim dinliyorsa ellerinden de öperim. Ayşe Sucu öğretmenim. Meslekteki ilk gün benim atamam biraz geç oldu. Üniversitede mezun olduktan sonra Kars merkezde göreve başladım. Yollar kapalı, her yer kar yağıyor. Tabii ben canla başla arabaya bindim. O heyecanla gittim. Nevşehir'le Kars arası dokuz yüz yetmiş kilometre. Orada göreve başladım. Öğretmenler odasından içeriye girdim. Kalabalık bir okuldu. Orada Fatma Hocam vardı. Fatma Hocam öğretmenler odasında böyle köşeye oturmuş. Ben de gittim yanına oturdum. Şuradan çayını al gel dedi. Çayımı aldım. Benim yaşım kadar öğretmenimin çalışmışlığı vardı. İlk başlangıç şöyleydi. Daha sonradan Nevşehir'e geldik. Nevşehir'de Ürgüp Kız Meslek Lisesi'nde görev yaptım. Sebahat Erol Toksöz Meslek Yüksekokulu'nun Aşçılık ve İkram Hizmetleri bölümünde iki yıl kadar çalıştım. Ürgüp Halk Eğitim Merkezi'nde yine hakeza çalıştım. Kapadokya Özel Eğitim Uygulama Okulu bir önceki okulumdu. Orada çalıştım. En son kendi mezun olduğum liseye okul idarecisi olarak gelip çalışmak nasip oldu. Hani eğitim öğretim hayatıma baktığımız zaman birçok öğretmenin yapamadığını ben yaptım. Ne yaptım? Eğitimin hemen hemen her kademesinde bizzat sınıfa girdim, derse girdim, çalıştım. Oradaki farklı yaş gruplarıyla tanışma ve nasıl diyeyim iletişime geçme imkanım oldu. Eğitimin her kademesinde tecrübelerimiz var. Öğretmenlik benim nazarımda gerçekten kutsal bir meslektir. Öğretmenlik çoğu zaman para karşılığı da yapılmaz. Biz şuna dikkat ediyoruz. Şimdi burası Kapadokya. Ciddi bir turizm destinasyonunun olduğu merkez. Burada farklı kültürler gelmiş geçmiş. Biz de çocuklarımıza her ne kadar kendi derslerimizde Türk mutfağı, Osmanlı mutfağı, Avrupa mutfağından örnek derslerimiz de var bizim. Bunları da yaptırıyoruz ama farkındalık adına ilk yapmış olduğumuz çalışma. Biz şu an Nevşehir genelinde Milli Eğitim Bakanlığımızın önderliğinde yapılan bir çalışmamız var. İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün de desteğiyle günlük üç bin üç yüz porsiyon yemeğin hazırlanması, bunun dağıtılması, yama, zamanında bunun yerine iletilmesi, Aynı zamanda bu menü hazırlanırken öğrenci kitlesine göre kalori miktarlarının ayarlanması, üretim esnasındaki hijyen, hijyen kurallarına uyulması vesaire ciddi bir çalışmanın içerisindeyiz. Bu birincisi. Hatta tabii bizim bu yaptığımız kısa vadeli, yani bugün itibariyle yapmış olduğumuz çalışma. Uzun vadeli planlarımız sürdürülebilirlik açısından da baktığımız zaman da hani bu Kapadokya lokasyonunda farklı kültürler gelmiş geçmiş. Hititler yaşamış, Frikler yaşamış, Romalılar yaşamış, Kapadokya Krallığı denen bir krallıktan falan bahsediliyor. Amacımız da şu, üniversiteyle biz şu anda işbirliği içerisindeyiz. Üniversitemizin birçok bölümündeki arkadaşlarımızı da yine bizim okulumuzdan mezun, yiyecek içecekten mezun olan arkadaşlarımız, doçent ve profesör arkadaşlarımız var. Onlarla beraber ortak yürütmüş olduğumuz bir çalışmada Hititlerin yemeklerini günümüzde güncelleyip tekrar sunuma kazandırabilmek. Hititlerin bu yemekleriyle beraber kim yaşamış? İşte Romalılar yaşamış. Kim yaşamış? İşte Frikler yaşamış. Kim yaşamış? Bizim mübadele zamanında gitmiş olan misafirlerimiz var. Mübadele zamanında bunlar Ürgüplüymüş. Şu an bulunduğumuz yerde Cemilliymiş. Bunlar mübadele zamanı Yunanistan'a gitmişler. Onların kalan kültürleri var. Belki fiziken gitmişler ama kültürel anlamda daha halen buradalar ve yaşıyorlar. Hatta size şöyle küçük bir anımı anlatayım. Bir yemek yarışması düzenlendi Antalya'da. Liseler arası güzel bir yöresel yemek yarışmasıydı. Ben o yemek yarışmasına yufka kuruları bunu altına seriyorsun. Üzerine tavuk göğsünü didiyorsun. Onun üzerine işte ceviz, biraz tereyağı falan. Tabii biz onu hafiften de güncelledik. Biraz da soya sosu falan ilave ettik. Böyle bakır tabak ve kapaklı sunumunu yaptık. Ondan da biz Türkiye derecesi aldık mesela. Bu yemek kimdendi? Bizim mübadele zamanında gitmiş olan misafirlerimizin yemeklerinden bir tanesiydi. Hani biz bunları daha tabiri caizse küçük bir kitap çalışmamız oldu. Uzun vadede bunları hayata geçirilebilir hale getirmek istiyoruz. Niye? Sektördeki arkadaşlarımız şunu biliyoruz. Biz hizmet sektöründeyiz. Buraya da yabancı turistler gelip hizmet görmek istiyorlar. Ama buraya gelen insan da buranın kültürünü de bizzat görmek ve yaşamak istiyor. Artık nohut, yaprak sarması vesaire tüm dünyada bilinen yemekler. Ama az önce bahsettiğim yemek maalesef bilinmiyor. Mesela bu Hititlerin yemekleri bilinmiyor. Biz onları sunabilirsek bölgemize de ciddi bir faydamız olacağına inanıyoruz. Ya biz gastronomi açısından çok fazlasıyla yeterliyiz. Fakat sunum açısından bizim sıkıntılarımız var. Hani şöyle tabir edeyim, ben ilk derse girdim. onuncu sınıf öğrencilerim var. Mutfağa girdik. Ben çocuklarımdan şunu istiyorum. Biz aşçı ya da aşçı yardımcıları olarak, aşçılar olarak amacımız insanların karnını doyurmak değil. İnsanın biz başta gözünü doyuracağız. İkincisi beklenen tadı damaklarına vereceğiz. Üçüncüsü de midesini doyuracağız. Şimdi mide her türlü doyar. Bugün yarım ekmek dört tane zeytinle de o mide doyar.
üç kilo etle de bu mide doyar. Amacımız sadece insanların midesini doldurmak değil. Başta o gözlerini doyurmak. Bu da nedir? Önünüze bir tabak yemek geldi. Yapmış olduğumuz sunum, o görsellik, insan o tabağa baktığı zaman evet ben buna bu kadar parayı gönül rahatlığıyla verebilirim demesi lazım. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda açılmış büyük bir okul. Nevşehir'in en eski okullarından biri diye de tabir edebiliriz. Halen devam ediyor. Okulumuzun uygulama oteli var. otuz beş odalı, yetmiş beş yatak kapasiteli. yüz yirmi kişilik restoranımız var. üç yüz kişilik konferans salonumuz var. Bunlarla hizmet veriyoruz bölgeye aynı zamanda ama biz şu anda şehir içi otel konseptinde hizmet veriyoruz. Aynı zamanda bizim okulumuzda toplam üç yüz küsür tane öğrencimiz var. Bir kısmı M S M öğrencisi, bir kısmı örgün öğretimde devam eden çocuklar. Toplam elli dört personelimiz var. Yani bunlar standartlarımız. Büyük bir okuluz. Çocuklarımızla ilgili anılarımız çok yani. Her öğretmenin olduğu gibi bende de vardır. Ama az önce de meslekle alakalı bir soru sordunuz ya, ben ondan bahsetmek isterim. Şu anda Özbekistan'ın en iyi otelinde çalışan, oranın pastane şefliğini yapan, yaşı daha yirmi beş yirmi altı olan genç bir arkadaşımız bizim okulumuzdan mezun bir öğrencimiz. Proje çok iyi ve verimli bir proje olmuş. Artık bizim toplumda, Milli Eğitim camiasında bir farkındalık yapmamız lazım. Bununla beraber sosyal medya dediğimiz unsurları ciddi anlamda kullanabilmemiz lazım. Artık kimi zaman öğretmenlerimizin yapmış olduğu ve işleyip işlemlerin sosyal medya, sosyal platformlarda görüp dinlenmesi lazım. İnsanların bunları bilmesi lazım. Bundan iki ay önce İstanbul Gastronomi Festivali'ne gittik. Uluslararası yemek yarışmalarında toplam bin küsür tane yarışmacının katılmış olduğu yarışmalarda bizim okulumuz dahil olmak üzere yedi farklı dalda altı tane altın, bir tane de gümüş madalya kazandık geldik. Burada Türkiye birinciliklerimiz var, dünya derecelerimiz var vesaire. Bu bizim için bir gösterge midir? Evet. Öğretmenlerimizin almış olduğu, vermiş olduğu hizmet, öğrencilerimizin almış olduğu eğitim kalitesi ve ortaya konulmuşluk açısından hani sağlama mı diyelim? Veya ortada net bir görüntü mü? Evet, ortada bir sağlama ve net bir görüntü var. Valla ben biraz hızlı geçmek istiyorum çünkü uzun vadede konuşamayacağım. Duygusal anlamda boğazım daha halen düğümlenip geliyor. Pazartesi sabah itibariyle deprem meydana geldi. Türkiye genel toplam on ilde meydana gelen bir deprem. Bir de öğleden sonrasında bir deprem meydana gelmişti. O pazartesi sabah itibariyle biz hemen hızlı bir şekilde Milli Eğitim Müdürlüğümüzün öncülüğünde kendi araçlarımız, bizim dağıtımda kullandığımız üç tane aracımız var. Günlükte binlerce yemek yapıyoruz zaten. O, o gün de okulların açılmış olduğu ilk gündü. Biz hızlı bir şekilde toplam bin beş yüz kişilik çorbamız, nohut yemeğimiz ve pilavımız. Bununla beraber iki bin dört yüz tane gül böreğimiz, patatesli gül böreği, Ve bununla beraber arabamıza binlerce su, meyve suyu, yüzlerce battaniye, biz hemen hızlı bir şekilde bunları yükledik ve deprem alanına doğru harekete geçtik. Harekete geçtiğimizde daha gündüz saatleriydi. Bunun devamında bizimle beraber Nevşehir Arama Kurtarma ekibimiz var. Bu arama kurtarma ekibimizde hemen bir arabada onlar da oluştu. on sekiz kişilik profesyonel bir ekip. Biz iki araba peş peşe yola düştük. Öndeki arabadaki arkadaşlar on sekiz kişilik ben dahil olmak üzere arama kurtarma ekibimizdi. Arkadaki arabada yiyecek içeceklerimizin bulunduğu binlerce kişiye karnını doyurabileceğimiz ve battaniyelerimizle beraber erzaklarımız da doluydu. İlk gün biz harekete geçtik. Gece saatlerinde Besni'ye indik. Adıyaman Besni ilçesine indik. Orada çok fena durumlar vardı. Yani özellikle bu aşağı Akdeniz bölgesinde ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin o Nurdağ denen kısmı geçtikten sonra bir bakıyorsunuz ki evler yıkılmış, yollar yarılmış, paramparça olmuş. Hayretliklerle görüyorsunuz. İlk hedefimiz Besni'ydi, oraya vardık. Biz bir hafta on gün falan orada kaldık. Müdürlüğümüz önderliğinde bizim okulumuzun mutfağını olduğu gibi Adıyaman merkeze taşıdık. Adıyaman merkezde mutfağımız üretime başladı. Okulumuzdaki aşçı arkadaşlarımızla beraber yedi sekiz kişilik bir ekip orada her gün binlerce kişiye, o bizim bin litrelik kazanlarımız var büyük büyük. Onlardan iki tane götürdük, dört tane ocak. Orada binlerce kişiye bir hafta on gün boyunca yemekler verdik. Orada yapmış olduğumuz çalışmanın bir tanesi de şuydu. Sahada bizzat çalışan enkaz başında bulunan ekibimiz vardı. Onlar da çalışıyorlardı enkaz çalışmalarında. Bununla beraber orada sürekli bir telefon iletişim halindeydik. Toplam doksan yedi noktaya diyebilirim. Bu erzaklarımızı da teslim ettik. Tekniğimiz aynen şuydu. Sabah saat yedi buçuk sularında çorba dağıtımına başlıyorduk. İki tane noktamız vardı. Bunlardan bir tanesi Adıyaman Merkez Cumhuriyet Mahallesi'nde sokak boydan boya yıkılmış. Orada beş altı yüz kişinin kalmış olduğu bir enkaz vardı maalesef. O enkazda biz sürekli yemek dağıtımı yapıyorduk. Sabah yedi buçukta dağıtımla beraber arabalarımız da boşa çıkıyordu. O arabalarımızla da gece geç saatlere kadar on iki bir hiç önemli değil. Arkadaşlarımız civardaki insanlara, köylere, Adıyaman'ın köylerine, mahallelerine işte çocuk bezidir, çocuk mamasıdır, yetişkin ayakkabısıdır, montudur vesaire bunların tedariğinde oradaki depolardan bize sağlıyorduk. Böyle güzel bir çalışma içerisindeydik ve verimli olduğumuza da inanıyoruz. Biz bunu Allah rızası için yaptık. Çünkü burada acı tektir ve ortaktır diye bir tabir var ya. Ben orada onu gördüm yani. Bizzat yaşadım. Bu zaman zarfında bakıyorduk. Orada anneler vardı, ağlıyorlardı. Kürtçe atlar yakıyorlardı. O Kürtçe atlardan hiçbir şey bilmiyorlar, anlamıyor. Ama gözlerinden akan yaşlar, ellerini dizlerine vurarak dövünmeleri ve feryatları biliyordun yani. Muhtemelen şunu diyordu. Canım, evladım, kuzum gibi bunlara bir yakarış vardı. Biz de elimizden gelince destek olmaya çalıştık. Acının ne olduğunu orada gördük tabiri caizse.
O da bize hayata dair birçok şey öğretti. Allah yardımcılar olsun. Biz elimizden geleni yaptık. Nevşehir merkezleri yine Milli Eğitim Müdürlüğümüzün önderliğinde depremzede arkadaşlarımıza elimizden gelen her şey fazlasıyla yapılıyor. Üç öğün yemekleri, bunların konaklamaları hem maddi hem manevi anlamda. Kılık, kıyafet, iç çamaşırından tutun da çocuk ıslak mendiline varana kadar her şeyler zaten şu anda destekleniyor. Yani bundan sonraki süreçte de desteklenmeye devam edecek. Bu da biz bu vatanın bir ferdiysek üzerimize düşen en büyük ve tek yegane görevdir diye düşünüyorum yani.